Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ayvalık'ın son zamanlarda gözdesi haline gelen Sarımsaklı'dayız. Gördüğünüz gibi manzara da muhteşem. Ege'nin en güzel köşelerinden biri olan Türkiye'nin batısındaki Ayvalık, tarih, doğa, lezzet dolu bir şehir aslında. Sarımsaklı Ayvalık'ın incisi olarak da adlandırılıyor açıkçası bu bölgede. Tatilcilerin gözde rotası olmuş durumda. Sarımsaklı Ayvalık ilçe merkezine 5 kilometre mesafede yer alan bir otel bölgesi. Bu bölgede bulunan Sarımsaklı plajı ince kumu, kumun vücudunuza yapışmaması ile dikkatleri çekiyor. Plaj 8 kilometre uzunluğunda ve 100 metrede genişliğinde, açıkçası genişliği ve kumu beni mest etti. Sarımsaklı hangi bölgede diye bakmak isterseniz Ege bölgesinde yer alıyor. Ege'nin en uzun kumsallarına ev sahipliği yapıyor. Sarımsaklı tarihi bağlı olduğu Küçükköy beldesinden izler taşıyor. Eski Rum yapılar ve tarihi binalar Sarımsaklı sokaklarında karşınıza çıkıyor. Zaten ismini de Rumların kilise, ev ve çeşme gibi yapılar yapılırken kullanıldığı sarımsak taşlarından almakta. Tatil boyunca burada yaşamış farklı etnik kültürlere ait izleri görebilirsiniz. Binaların mimarisinde, mekanlarda ve mutfağında bu dönemlerin yansımaları bulunuyor açıkçası. Yerli nüfus olarak Boşnakların yoğun olduğu bir belde. Bu kültüre ait yeme, içme, alışveriş mekanları da yer alıyor. Osmanlı döneminde Yeniçerilerin yaşadığı yer tarihinden çok plajlarıyla da ünlü. Sarımsaklı turizm faaliyetleri açısından bölgede önemli bir konumda yer alıyor. Ayvalık'ın en popüler noktalarından biri olan Sarımsaklı yıl boyunca yerli yabancı turistlerin ilgisini çeken bir plaj beldesi. Sarımsaklı'nın yaklaşık 22 plajı bulunuyor. Biz ziyaretimizde Badavut ve Sarımsaklı Merkez plajını tercih ettik. Sarımsaklı plajın özelliklerinden biri de dediğim gibi kumun farklılığından kaynaklanan vücuda yapışmama özelliğidir. Sarımsaklı plajının diğer bir güzelliği ise berrak denizi eşsiz güzellikteki kumsalı ile kristal berraklığında temiz ve serin sularında yüzme imkanı buluyor olmanız. Bu özellikleri ile Sarımsaklı plajı tatilcilerin sıkla tercih ettiği bir yer haline gelmiş. Ayvalık'tan Sarımsaklı'ya ulaşım oldukça kolay. İstanbul'dan ve diğer büyük şehirlerden düzenli olarak otobüs seferleri bulunmakta. Ayrıca İzmir'e 2,5 saatlik bir mesafede. İzmir'e ziyaretinize geldiğinizde buraya da uğrayabilirsiniz. Hatta buradan da İzmir'e kolaylıkla geçebilirsiniz. Ayvalık Sarımsaklı'da konaklama için birçok seçenek bulunuyor. Sahilde lüks otel köyleri, butik oteller, pansiyonlar ile konforlu konaklama imkanı bulmaktasınız. Tatilcilerin tercihlerine göre farklı konaklama seçenekleri de bulunmaktadır. Biz Küçükköy'de Güzel, otantik bir butik otelde konakladık ve gördüğünüz gibi mimarisi bizi mest etti. Otelin ismi de Avlulu Konak. Ayrıca Sarımsak çevresinde kamp alanları da mevcut. Doğayla iç içe bir tatil geçirmek isteyenler için ideal bir seçenek. Sarımsaklı'da ziyaret etmek isteyeceğiniz yerlerden bahsedeyim. Biz buraları ziyaret ettik ve çok da memnun kaldık. O yüzden özellikle buralardan bahsediyorum size. Şeytan Sofrası, Sarımsaklı plajı ve Badavut Plajı. Şimdi size doğanın güzellikleriyle baş başa bırakıyorum. Son olarak videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı, Sarımsaklı'yı birlikte keşfetmek istediğin yol arkadaşına göndermeyi unutmayın ki birlikte keşfedelim. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.